Bilim adamları neden ateist? Bakın arkadaşlar, bunu hiç kıvırmaya gerek yok. Bilim adamları arasındaki ateist oranı normal halktaki orandan çok daha fazla. Bu son birkaç yüzyılın bir gerçeği. Yani insanlar genel olarak fizik, kimya gibi bilimlerle ilgilendikleri oranda ateizme yaklaşıyorlar. Bu aslında Kur'an açısından hiç beklenmedik bir sonuç çünkü Kur'an sayısız yerde evreni incelemeye yöneltiyor. Dağlar, gökyüzü, bitkilerin büyümesi, her yer delil dolu oralar, şahit olun diyor ama Kur'an'ın inceleyin, oralar delil dolu dediği yerleri inceledikçe bu zamanın insanları ateizme yaklaşıyorlar. Peki yüzleşmemiz gereken daha ilginç bir şeyi söyleyeyim. Evrenle çok ayrıntılı bir şekilde muhatap olup insanlardan ödül üzerine ödül alan, atomu falan bölen bu insanlar eğer ateistse ya da evrenden tevhide yeterince şahit olamıyorsa Kur'an onları cahil kategorisine koyup bu kutsi evreni inceleme işini yapamadıkları gerekçesiyle ebedi cehennemle tehdit ediyor. Peki kim Kur'an'a göre bu işin en iyisi? Bu iş derken kastettiğimin fiziksel ibadetler, oruç falan olmadığını, evrenle muhatap olmak olduğunu hatırlatıyorum. Bu işin en iyisi olarak, en alim olarak bize 1400 sene önce yaşamış, okuma yazma bile bilmeyen, hiçbir teknoloji üretmemiş birini gösterip örnek almanız gereken kişi o diyor. Ya şimdi nasıl? Bizler 2000'li yıllarda yaşayan modern böyle fizikçi, kimyacı, biyolojici vesaire olarak evreni inceleme işi için nasıl 1400 yıl önce yaşamış birini en alim kabul edip onun metodunu örnek alacağız? Ve diğer yandan ateist bir bilim adamı evreni incelemekten anlamıyor mu gerçekten? Atomu parçalarına ayırsa bile. Kitap nedir? Kitap nasıl tanımlıyoruz? Alfabedeki harflerin mürekkep vasıtasıyla kağıda dizilerek anlamlı kelimeler ve cümlelerin oluştuğu bir şey, değil mi? Şimdi bir profesörün bir öğrencisine proje ödevi olarak kendi kitabını verdiğini düşünün. Öğrenci kitapla aylarca muhatap olsun. Çok yoğun şekilde üzerinde incelemeler, çalışmalar yapsın. Çok yıprandığı ve zorlandığı günler geçirsin. Ve tüm bu zorlu çalışmalar sonucunda ödevini tamamlasın ve işte sunum günü.
Evet Çağrı'cığım. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Hazırım hocam, başlayalım isterseniz. Hocam kitabınızı başından sonuna kadar çok ayrıntılı şekilde inceledim ve çok önemli sonuçlara ulaştım. Hocam şimdi kitabınızın toplam kalınlığı 3,73 santim, boyu 17,46 santim, eni ise 11,67 santim. Hocam kitabınızda tam 215 tane deoksili kağıt kullanılmış ve bu kağıtların her biri yaklaşık 3,517 milimetre. Bu gerçekten inanılmaz bir rakam.
Hocam, kitapta toplam 5,982 gram siyah Helikaz marka bir mürekkep kullanılmış ve bu mürekkeplerle 1652 A harfi, 442 B harfi. Bana böyle bir sunumu yaptırdığınız için size çok teşekkür ederim. Sunumum bu kadardı. Bilim seviyemi çok ötelere götürdüğüme inanıyorum. Bana bir AA verirsiniz artık, değil mi hocam?
Şimdi soru şu. Bu öğrenci kitapla çok ayrıntılı şekilde muhatap olmasına ve doğru bilgiler vermesine rağmen alim midir, cahil mi? Kitaba ve yazara feci şekilde hakaret etmiş oldu mu, olmadı mı? Demek ki arkadaşlar bir kitapla sadece muhatap oluyor olmak ve hatta doğru bilgiler veriyor olmak bizi cehaletten kurtarmıyor. Bir kitapla iki şekilde muhatap olunur. Bir, hikayedeki öğrencinin yaptığı şekilde kitabı bir kitap olarak değil, sadece bir cisim olarak görüp onu salt ölçerek ondaki mürekkep ve harfler gibi materyallerle yine onların kendisi için ilgilenmek, yani bizzat bir manaları varmış gibi düşünmek ki bu cehalettir. Yani mürekkep üzerine doktoralar yapmış olsam, kağıt işinde profesör olsam, harfleri saymakta çok uzman olup ödüller falan da almış olsam cehaletim değişmez. Doğru mu? Ve kitaba ve yazara en büyük hakaret etmiş olurum. Peki doğru olan muhatap olma şekli nasıl? 2. Kitabı okumak. Yani kitaptaki mürekkep ve harfler gibi materyallerle kendileri için değil, onlarla ortaya çıkan, onlarla kastedilen manayı anlamak için muhatap olmak. Ki biz basitçe buna okumak diyoruz. Bir kitaptan maksat tamamen budur. Doğru mu? Bir kitabı okuduğunuz oranda onun alimi olursunuz ve kitapla yazarın beklediği şekilde muhatap olmuş olursunuz. Peki ne demektir okumak? Buna biraz ayrıntılı bakalım. Okumak gözlenebilenden gözlenemeyeni çıkarmaktır arkadaşlar. Yani bir metin normalde maddesel olarak şu 29 anlamsız elemanın dizilmesinden ibarettir. Ama onların belli bir düzenle dizilmesiyle bir mana oluşur. Ortaya çıkan bu mana soyuttur yalnız. Göz görmez yani, akıl görür. Yani mesela kitaptan bir cümle olarak anne seni seviyorum cümlesine baktığımızı varsayalım. Şimdi buradaki anne ifadesinde gözlemlenebilir olarak, yani gözün gördüğü sadece biraz mürekkebin bir kere A, iki kere N, bir kere de E şeklinde girmesi vardır. Başka da bir şey yoktur. Mana falan yoktur. Bazen burada şöyle itiraz olabiliyor. Ya nasıl manayı görebiliyorum işte gözümle. Hayır, gözümüzle görmüyoruz. Bunu anlamanın en kolay yolu şu. Buraya Türkçe bilmeyen bir Japon gelse o da bu ifadeyi gözlemleyip ölçebilir ama o sizin aldığınız manayı alamaz. Mana harflerin ve mürekkebin kendisinde bulamayacağın, gözlemlenemez ve ölçülemez olandır.
Burada da şu denebiliyor. Ya senin aslında mana dediğin beyinde önceden öğrenilmiş şeylerin aktif olmasıdır falan. Olabilir, o beni ilgilendirmiyor. Benim burada vurguladığım şu. Bir metinle, bir kitapla, kitapta bulamayacağın, kitapta gözlemleyip ölçemediğin bir şey için ilgilendiğin gerçeği. Kitabı okumak dediğimiz tamamen bu. Gözlemi kullanarak gözlemlenemeyene ulaşmak. İşte tüm problem burada. Siz kafanıza göre bir bilimsel metot tarifi yapar ve gözlemlenemez ve ölçülemez şeylerden bahsedilmez, bilimsel değildir gibi dogma kuralları dayatırsanız asla kitabı okuyamaz, mürekkeplerden manayı çıkaramazsınız. Ve bu ideoloji kendisine 40 sene dayatılmış birini düşünün. Artık onun için ortada biraz mürekkebin bazı şekillere girmesinden başka bir şey yoktur. İşte bir kere A, iki kere N falan. Siz ya bak bu ifade bizi doğuran bir varlığı hatırlatıyor. Burada yazar onu sevdiğini belirtmiş. Bu cümle onun için yazılmış falan dediğiniz anda bilimselliğin dışına çıkmış olursunuz ve cehaletle suçlanırsınız. Çünkü karşınızdaki kişi bir mürekkep uzmanı da olsa yıllarca kullandığı metot gereği bir mana ateistidir. Çünkü mana bilimsel değildir. Bakın bu çok önemli. Bir kitaba diyorum şu andaki bilimsel kurallarla yaklaşmanın bedeli onu okuyamamaktır. Bu da bir kitapla yaşayabileceğin en kötü şey herhalde. Sanırım mesele az çok anlaşıldı. İşte arkadaşlar, Kur'an evreni yazılmaya devam eden büyük bir kitap olarak bize sunuyor. Tekrar ediyorum, bakın bunu kabul ederiz veya etmeyiz ama bir fikir olarak en azından bilmemiz lazım. Vahiy buranın sadece bir cisim değil, bir kitap olduğunu öne sürüyor. Ve bu yüzden daha ilk emir olarak oku diyor. Bakın bu genelde böyle kitap okumaya teşvik falan şeklinde anlaşılıp manipüle edilebiliyor. Bu emirden sonra Hz. Muhammed okuma derslerine falan mı başladı? Hayır değil mi? Kastedilen bu değildi. Mesele evrenin bir kitap olduğu ve Yaradan Rabbinin adıyla okunması gerektiği bilgisiydi. Yine bu yüzden Kur'an'da ayet kavramı sadece Kur'an'ın cümlelerini anlatmak için değil, bütün varlıklar için kullanılır. Bitkilerin büyümesi, DNA'nın bölünmesi, insanın doğumu vesaire her şey okunması gereken ayetler Kur'an'a göre. İşte bu her şeyi değiştiriyor. Bizim bütün modern dengelerimizi alt üst ediyor. Bir kitapla sadece muhatap oluyor olmak ve doğru bilgi veriyor olmak bizi cehaletten kurtarıyor muydu arkadaşlar? Hayır, hala metodun çok önemliydi. Mürekkebi ölçerek, harfleri sayarak da muhatap olup doğru bilgiler verebiliyorduk ama bu bizi cehaletin dibine düşürüyordu. İşte evren kitabıyla olan muhatabiyetimiz, hikayedeki öğrencinin yaptığı şekilde güneşe uzaklığımız bu kadar, atomun dönme hızı şu kadar, kan değerlerimiz şu miktarda, modunda kalır da bunların manasını, bunlarla anlatılmak isteneni okuyamazsak kitabını ölçen bir cahil oluyoruz yazarın gözünde.
Evren bir kitapsa ancak onu okuyarak muhatap olursan cehaletten kurtulursun. Şimdi evren bir kitap mıdır değil midir veya onu okumak nasıl olur? Bunu bir sonraki bölümde bir örnek üzerinden, bir kan örneği üzerinden ayrıntı olarak inceleyeceğiz ama benim bu bölümde dikkatleri çekmek istediğim asıl taraf şu. Şu anda kullandığımız kutsal bilimsel metodumuz daha bunu konuşmamıza izin bile vermiyor. Mana var mı yok mu tartışmasını açtırmıyor bile. Yani demiş oluyor ki biz bu evrenin bir kitap olma ihtimalini yok edelim. Bunu hiç göze almayalım. Hatırlıyorsanız okumak fiilinde nihai hedef gözlemlenebilir ve ölçülebilir bir şey değildi. Gözlemlenemez ve ölçülemez olan manaya ulaşmak. Yazarla bir mana bağı kurmaktı. Bizim mevcut metodumuz daha o kapıyı baştan kapatıyor zaten. Biliyorsunuz şu anda kullandığımız bilimsel kurallara göre sizin evrendeki parçalar üzerinde çalışırken gözlemlenemez ve ölçülemez bir şeye atıf yapmanız mümkün değil. Bunu özgür akılda konuşmuştuk. Mana ve yazardan bahsedemezsiniz. Onlara yönelik bir paradigma kurmanız naturalizm dininde affedilmez bir günahtır. Her şey madde ve enerjidir. Ötesi yoktur. Tek yapmanız gereken bu madde ve enerjiyi ölçmek ve üretmektir, okumak değil. İşte bir beyin yıllarca bu ideolojik tazyikin altında tutulursa, ki sadece liseyi bitiren biri bile 12 sene bu baskı altında kalmış oluyor. Artık o beyin manaya körelmeye başlıyor. Çünkü kutsal putunun metodunda manaya ve yazara yer yok. Yasak. Yıllarca girdiği ve evrenin incelendiği derslerde ne manaya ne yazara en ufak bir atıf yok. Artık o beyin evrene manası ve yazarı olan bir kitap gibi değil, sadece bir cisim olarak yaklaşmaya başlıyor. Ve doğal olarak bu sistemde ilerledikçe, kademe atladıkça, zaman geçirdikçe yazardan ve manadan uzaklaşıp ateizme yaklaşıyor. Bu çok normal, doğal bir sonuç. En iyi ihtimalle inandığı ilah Big Bang'i patlatmaktan öteye geçmiyor. Ama bir yerden kaybederken elbette diğerinden kazanıyor. Evet, mürekkebi çok iyi ölçüyor. Atomu bölüyor. Güneşe uzaklığımızı santim hassasiyetinde hesaplıyor. Ve hatta mikroskopla kitap içinde yeni yeni kitaplarda buluyor ama sadece okumayıp ihanet ettiği kitap sayısını artırmış oluyor. Üzerinde titremeden konforlu şekilde durduğumuz şu kürenin hızını saatte 108 bin kilometre olarak ölçüyor. Tepede bir ozon tabakasıyla zararlı ışınların geçirilmediğini gözlüyor ama bundaki inanılmaz mesajı, sanatı, rahmeti okuyamıyor. Altı parmaklı olmaya da dört parmaklı olmaya da biyomekanik yönden avantajsız diyor. Bunu çok iyi ölçüyor ama beş parmaklı olmasındaki mesajı, sanatı, rahmeti okuyamıyor. 80 kiloluk diyaliz makinesinin 80 gramlık böbreğin işini tam yapamadığı ile ilgili her şeyi çok iyi ölçüyor. Ama böbreklerinin her gün çalıştırılıp hastane köşelerinden kurtarıldığını okuyacak ve buna şükredecek mekanizması çoktan köreltilmiş.
Şu koşan, konuşan, düşünen, heyecanlanan, dostlarıyla muhabbet eden organizma bir zamanlar bir damlaydı. Bir damla bu hale geldi diyor ve tüm bu aşamaları ölçüp gözlüyor. Ama bundaki inanılmaz sanatı, mesajı, rahmeti okuyup yazarını tanıyamıyor. Ve daha okuyamadığı ama çok iyi ölçtüğü binlerce kitap. Bu sefer bırak kitabı okumayı, yazarı bile inkar ettirecek açıklamalar buluyor artık kendince. İşte o 9 aylık süreci polimeraz gibi isimler taktığı bir önceki sebeplere veriyor. Yani kitapta hep önceki harflerin peşinden gelen sonraki harfleri yazdığını düşünmek gibi. İşte dünyanın dönüşünü, ozon tabakasını falan fizik kurallarına veriyor. Yani kitaptaki cümlelerin dil bilgisi kuralları tarafından yazıldığını düşünmek gibi.
O yasalar yazıyor bu cümleyi.
İşte beş parmaklı olmayı, böbreği falan da DNA'ya veriyor. Bir binadaki güzelliklerin, sanatın o binanın proje defteri tarafından yapıldığını düşünmek gibi. Cehaletine cehalet katıyor. Şaka değil, konuştuk bunları, ciddi ciddi bunları söylüyorlar. İşte arkadaşlar, Hazreti Muhammed'i yazarın gözünde bir numara yapan sır bu. Kitaba kitap olarak, varlığa içerdiği mesaj itibarıyla bakmak. 1400 sene önce bu metodun zirvesine çıkıldı. Daha vahiyden önce bile mağara arayışlarıyla, ki Hira tam da bu demek, orada varlık üzerine tefekkürleriyle düşünce sancıları çeken ve okuma talibi olan ona vahiy ile kitabın dili öğretildi, Miraç'la bütün kitap gezdirilerek her yerdeki manalar, iç yüzler, melekutlar gösterildi ve böylece çok ironik bir şekilde insanların dillerini okuyamayan Ümmi Muhammed aleyhissalatü vesselam, evrenin dili olan Rabçayı en iyi bilen olduğu için diğer bütün insanlara Yaradan Rabbinin adıyla okuma öğretmeni olarak tayin edildi. İşte bizi alim yapacak olan ondan bu dili olabildiğince öğrenip yazarının istediği şekilde kitabına muhatap olmak olacak. Onu öğretmeni yapan ve şu anda Anadolu'nun bir köyünde 2 ile 2'yi bile toplayamayacak bizim cahil diyeceğimiz bir teyzenin tarlasında gördüğü domatese elhamdülillah dediğinde o domatesi atomlarına ayıran ateist bilim adamından Allah katında daha alim olmasının arkasında da işte bu sır var. Yazar için az da olsa kitabını okuyan önemlidir. Ha gönül isterdi ki o teyze de 2 ile 2'yi toplayabilip domatesin içindeki o atomların düzenine falan da şahitlik edip onları da elhamdülillah'ının içine katsaydı ama en azından hala okur halde, metodunu ve öğretmenini doğru seçmiş halde. Hikayedeki öğrenci o rezil sunumu yapmaktansa en azından bir sayfa bile okusaydı öğretmeninin gözünde daha değerli olurdu. DD ile bile olsa geçerdi belki, değil mi? İşte arkadaşlar, ben elektronik mühendisliğindeyim. Evren kitabının elektronik bölümüyle ilgileniyorum. Sen eczacısın belki, kimya kitabıyla muhatapsın, tıpçı insan organizması kitabıyla muhatap vesaire. Birçoğumuz evrenin farklı parçalarıyla zaten meslek olarak muhatabız. Ama bizi alim yapacak olan mesleklerimize peygamberin metoduyla yaklaşmak olacak. İşte o metodu kendine rehber edinen bir biyoloji mezunu artık ölçmekle kalmaz. Ölçtüğü o faaliyetlerdeki o milyonlarca türün içindeki milyonlarca hikmetli faaliyeti okur.
O metodu kendine rehber edinen bir kimyacı, periyodik tablodaki maddelerin farklı kombinasyonlarıyla ortaya çıkan muazzam işleri ve o reaksiyonlardaki düzen ve ölçüler sayesinde ürünler, ilaçlar yapabildiğimizi okur. O metodu kendine rehber edinen bir elektronik mühendisi, yarı iletken maddelerdeki elektron karakteristiğindeki düzenin an be an tutulması ve bu sayede onları anahtarlayıp lojik kapılar, transistörler vesaire yaparak tüm bu teknolojiyi inşa edebildiğimiz gerçeğini okur. Veya bu kadar teknik olmak zorunda değil elbette. Hepimiz kahvaltı yapıyoruz değil mi? O binlerce çeşit yiyeceklerden aldığımız keyif. Futbol oynarken yaptığımız bir bacak arası sonucu beynimizde yaratılan o zevk. Siz burada kendi helal hobilerinizi düşünebilirsiniz. Çok yorgun ve terli bir anımızda sudan aldığımız o serinlik, bir bebekte yaratılan ve bizi mest eden o tatlılık vesaire vesaire hepsi okumamız istenen kitaplar. İşte tüm bunları okuyabilmeyi öğretmeninden öğrenip tüm bu faaliyetlerdeki övgüleri, hamdleri günde 5 seansla sunarak alemlerin yazarıyla muhatap olabilen ahseni takvim organizmalara ne mutlu. Zübeyir Gündüzalp'in meşhur cümlesine bir de bu açıdan bakarak bitirelim. Okumak bir şeydir ama her şey o bir şeyden çıkar.
Ben nasıl FF alırım ya? O kadar da çalışmıştım.
Kitaptı o. Okuyacaktın.